Arkadaşlar bugün sizlerle beraber P U B G Mobile oynuyoruz. P U B G Mobile ama ama silah yarışı oynayacağız. Açılsın o zaman. Evet arkadaşlar ve şimdi girdik, silah yarışındayız şu anda. Umarım güzel bir video olur. Abone olup like atmayı unutmayın. Evet, başlıyor maçımız. İnşallah uzun sürmez başlama süresi. Şunu da şöyle şuraya koyalım. on iki saniye var. O zamana kadar ben kaydı durdurmayacağım. Abi üç kişi bırakmayın. Abi üç, iki, bir kişi bırakma. Bir kere bir kişi olmuştum, yine de yenmiştim. Evet arkadaşlar ve maçımız başladı. U M P ile başladı maç. Çok karma karışık isimli bir tane tabanca vardı. Onun seti, onun serisi, onun seri büyük ihtimalle. Hiç sevmem o seriyi. Headshot attım. Neyse, yapacak bir şey yok. Bu arada silah yarışında iyi olmayabilirim. Çünkü daha yani bugün P U B G'ye daha yeni girdim. Ondan dolayı çok da iyi oynayamayabilirim. Aa, gel, hadi be. Neredeyse alıyordum. Daha çok P U B G videosunun gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Şuradan bizi arkalamaya çalışan biri var diyecektim. Çaldı kilimizi. Aferin, iyi iş başardın. Şimdi şuradan biri falan gelmez. Herkes sessiz olsun. Evet beyler, şu adamı aldık. Ee, şuradan. Ya abi çok sekti. Neyse arkadaşlar, Thompson çok iyi bence. Daha bir de dürbün gelen, dürbün takma gelince sade yani bence dört x iki x de takılabilir bilime olsun buna. Ama Uzi olmasın çünkü Uzi küçük bir silah. Hmm, M P X'e olur bak. Yani M P X U M P boyunda. Ha, neredeler bunlar ya? Çok üste gidiyor ya. Çok üste gidiyor. Sekme sekme ta sekme sekiyor abi. Hiç aşağı inmedi. Beyler silahımız kötü. Eğil hop.
Oo, çok güzel killdi. Bunda iki kill alınca bir silah değiştirme olsa daha güzel olur. C S G O'daki gibi. Bu arada yakında bir tane de C S G O silah yarışı videosu gelecek. Ee, C S G O ölüm maçının gelmesini istiyorsanız o da çok yakında. Ee, nerede bunlar? Nerede? Büyük ihtimalle şu anda bizi arkalamaya gidiyorlar. Bakıyoruz. Bir tane A F K kardeşimiz varmış. Aldı. Evet arkadaşlar, çok kötü oynuyoruz ama adam yok abi. Aa, arkalandı bizim iki numara. Ölme lan. İki numara ölmediyse ona helal olsun. Ölmüş. Hmm, geliyor. Gel bakayım. Beyler açıldım. Adamlar gelmeye başladı. Açıldım bak. Bir fena değiliz. Şöyle D P iyi kill iyidir. Ee, hemen şuradan gidelim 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 gidelim. Şurada adamlar buradalar. Burada bir yerde olduklarına eminim. Aha, karşıda. Oğlum şimdi biz o adamı arkalayamaz mıyız? Çok rahat arkalanacağım. Yo, ben kendi yerimdeymişim. Abi korkmayın. Korkmayın şunlardan. Abi al işte, yere yatıyorsun. Aa, arkaladılar. Neredeyse bu neredeyse alıyordum o adamı da. Bir kere yo, çok ölmüşümdür. Abi ölmeyi, ölmeleri göstermiyor, o çok kötü. Evet, yere yat yılan o. Şurada da yılan var. Ama abi ben yılanlara hiçbir şey yapamıyorum ki. Ee, şuradan çıkalım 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 çıkalım. Koşalım koşalım koşalım. Hop, hadi bakayım. Evet, şimdi oyunun en iyi silahındayız. Bu adam çok fena. Oyunun en iyi silahındayız şu anda. Abi nefret ediyorum. Şu silah kaldırılsın diyenler yorumlara belirtin. Belirtin şu, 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 şu M on altı silah kaldırılsın diye. M dört yüz on altıyı demiyorum. Uy.
Hadi be. Bir dakika beyler. Ben şuradan şunu otoya çekeceğim. Aslında M K otoda da çok güzel olmuyor yani. Ben tekli oynamak istedim şimdilik. Bakacağım duruma göre. Tamamdır. Tekli tekli. Hadi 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 öl. Yere yattı ya. Hoppala. Hadi bakayım. Gel gel. Hadi be. Of. Abi dibinden geçti. Mermi adamın dibinden geçti. Ah! Abi adamlar killerimden şöyle falan kurtuluyorlar. Hayır, hiç kimse yokmuş. Neyse. Biz de şuradan çıkalım. Niye bizim? Burası bizim ya. Yalnız burada pompik kullananlar var. Pompaladılar lan. Pompalı da yaklaşacaklar. Aha. Nerede o adam? Ah! Lan oğlum. Oho. O sallama kill. Hoppala. Abi keşke o kill almasaydım. Aha. Hoppala. Adamda tabanca var, tamamdır. Uy. Oğlum nasıl ölmüyor lan bu? Ha, şükür. Hemen şu alta bakıyorum. Bu arada güncelleme ile ilgili fikirlerinizi de yorumlara yazmayı unutmayın. İşte en nefret ettiğim tabancayım. Deagle gibi ya. Yani Deagle gibi değil de abi. Oo, en nef e, oyunun en kötü tabancasıyla tek attım adamı. Çok iyi, çok şanslıyım. Oğlum bu, bu silah buff gelmiş o silah. Neredesiniz? Tabii ki de şurada. Abi bak, hayır. Hayır, hayır. O arbalet mermisi birimiz. Bu arbalet mermisi benim için. Beyler tavaya geçeceğim. Çok az kaldı. Ah! Tavaya geçtim. Tavaya geçeceğim birazdan. Tavaya geçersem bu sizin için. Evet, evet. Evet. Hadi, hadi be. Tavadayım şu anda beyler. Ee, evet, koş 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 koş. Rakipte de tavaya geçen olmadan. Aha, aa, yes, yes, yes. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber çok güzel oynadık bence. Sizce nasıl oynadım? Yorumlara da bunu belirtin. Ve beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bye.